Sultanlığı ben değil, sen hak ediyorsun biraderim.
Can parçam, biraderim, ağabeyim. Seni hep çok sevdim. Lakin devletimi her şeyden daha çok sevdim. Şimdi ıskalayan bu kurşun, bu vakitten sonra ihanet kokusunu alırsa bir daha ıskalamaz.
Elini ver. Sen Osmanlı tahtının ve dahi Hicaz'ın, Balkan topraklarının, Irak'ın, Suriye'nin, Cebeli Lübnan'ın ve dahi tüm İslam aleminin halifesi ve sultanısın. Sultanıma <laughs> biat ediyorum. Sen benim de sultanımsın.
İşte şimdi sultan oldum.
Sana her şeyi anlatacağım.